Merhaba arkadaşlar, bugün fiyat performans kadrosu yapıyoruz. Kesinlikle kalecimiz Konate olmalı. Foden hem hızlı hem de iyi sol beki taşır. Zaten sezon ilerlemesinden beleş veriyor, biraz oynayarak alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi stoper, orada geçit vermez. Biraz pahalı ama cidden çok iyi oynuyor, zaten alması çok zor değil. Orta sahadan geçit vermez, çok iyi kart ve çok ucuz. Bu biraz pahalı ama hem gol sorununu çözer hem de çok iyi pas atar. Biraz pahalı ama kimse durduramaz, çok iyi oynar. Ucuz ama her vurduğu plase gol olur. Zanaat yükseltmesini 100 kez yapınca veriyor. Pahalı ama çok iyi.